Merhaba arkadaşlar, sizlere yıldız modeli lif anlatmaya çalışacağım. Yalnız bu model birazcık daha diğer hani yıldız modellerine göre farklı. Farkı nedir? Orta kısmından değil de dış kısmından başlayarak yapacağız ve bunun modeli de ben buldum arkadaşlar. Değişik bir model gerçekten. Şöyle söyleyeyim sizlere. Büyüklüğüne göre ben 11 yaptım. Bu kısımları 11 yaptım. 11 ve 11 22 tane. Ama tabii sizler biraz daha büyük isterseniz ona göre çoğaltabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Ben bugün sizlere bu kadar büyüklükte anlatmayacağım. Birazcık daha küçük anlatacağım. Şu şekilde 5'er tane yaparak anlatacağım size ve 9-10 parçalı değil de daha ufak 6 parçalı olarak yapacağım sizlere. Buna göre siz de yapılışını öğrendikten sonra, teknik bildikten sonra devamını siz getireceksiniz inşallah. Şimdi 80 tane zincir çekerek işe başlayacağım. Evet, ipliğimi aldım. Dış kısmına gelecek şekilde hangisini istiyorsam şöyle tuttum. Aradan ipliğimi geçirdim. Bir tane zincir çektim ve sağlamlaştırdım. Şimdi ben 80 tane zincirimi çekeceğim. 80 tane zincirimi çektim. Burada önemli olan bir nokta var arkadaşlar. Zincir yüzü neresiyse şöyle bir bakalım. Aynı şekilde birleştirme yapacağım. Eğer birleştirmeyi hiç dikkat etmeden yaparsak o zaman her seferinde kıvrılacak ve örneğimiz düzgün bir şekilde ilerlemeyecek. Katmanlara bölünecek. O yüzden ne yaptım? Şöyle bir baktım yüzü neresi, ona göre şurada bir birleştirme yapacağım. Evet. Şuradan aldım. Birleştirdim. Bir tane zincir çektim. Bakın bu şekilde oluşturmuş oldum. Yani büyüklüğüm bu kadar olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 3 zincir çektim. 3 trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan. Burayı 5 tane dolduracağım arkadaşlar. 3, 4, 5 yaptıktan sonra 9 tane zincir çekeceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane zincir çektim.
Burada 5. trabzanımın olduğu yere aynı noktaya battım. Ve bu şekilde bir üçgen oluşturdum. Devam ediyorum. 5 tane daha yapacağım. 2, 3, 4, 5 yaptım. Yalnız bu 5. ilmeğimi yaparken arkadaşlar tekrar size göstereyim. Ben de düzeltmiş olayım bu şekilde. Bir tane almıyorum üzerine, bir tane daha alıyorum. Ve burada batıyorum 5. ilmeğimin. Bir tanesini yaptım. İkincisini de aldım, ördüm, beklettim. Sonrasında iki defa daha üstüne aldım ipimi. 1, 2 tane zincir geçtim. Üçüncüsüne battım. 1, 2. Sonra burayı tamamen bitirdim. Bakın. Bir üstte zincir çekilerek yapılmış üçgen, bir de aşağıdaki üçgen. Yani burada yaptığımız şey şu. Şurada çektiğimiz 9 zincirimiz burayı oluşturacak arkadaşlar. Buradaki diğer üçgen aşağı doğru olan o da bu kısmı oluşturacak. Yani şurası ve şurası. Evet. Devam edeceğim. Arkadaşlar ben sıramı bitirdim. Bakın şöylece yaptım. Son kısmını da şöyle yaptım. Bakın 5 tanesini yaptım. Üzerine iki defa dolayarak son ilmeğimi de yapmıştım. Son trabzanımı, şu trabzanımı yaptım. Sıranın başındaki zincirime bağladım. Şimdi ikinci sırama geçeceğim. Bunun için de beyaz ipimi geçiyorum ve öncelikle ipimi bağlayacağım. Sonrasında da zincirime başlayacağım. Şöyle bağladım. Yaklaştıracağım şöyle. Evet. İpimi koparmayacağım çünkü devam edeceğiz. Diğer sıralarda da pembeyi kullanacağız arkadaşlar. Evet. Şöyle yaptım. Sıkılaştırdım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi altta 5 taneydi. Bunu ben azaltma yoluna başlayacağım. Çünkü yavaş yavaş bakın burada da gördüğümüz gibi 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde azalacak. Azaltma işlemi yaparken şimdi şöyle zincirimden sonra göstermeye çalışacağım. 3, 4 4 zincir çektikten sonra aynı şekilde yine bakın şunu yapmıyorum. Zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekeceğim. Aynı şekilde. Diğer tarafta şöyle bu kısma batıyorum. Tam zincirimin bitişin olduğu yere. Burayı da 4 defa dolduracağım. 2, 3, üçlü trabzan yaptım. Dördüncümü şöyle yapıp dördüncü trabzanımı aynı şekilde 3 defa yaptım. Son kısmını bıraktım. Yine 2 defa doladım ve diğer kısma geçtim. Bakın 1, 2, 3, 4. Şöyle ve üçünü bir bitiştirip üçgen yaptım burada. Aynı şekilde devam ediyorum. 2, 3 ve 4 tane yapmış oldum. 4 tane yaptıktan sonra 9 zincir çekerek 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Burada tığımızı ben unuttum söylemeyi size ama arkadaşlar ben çoğunlukla bir numaralı tığ kullanıyorum. İpim de her zamanki gibi çift olan, şöyle baktığımızda lif ipi. Çok güzel puf puf olduğu için kullanıyorum ben bunu. Aynı şekilde yine zincirimin ucuna geldim, battım ve üçlü trabzan yaptım. Bu şekilde ben bu sırayı bitireceğim. Size döneceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben beyazı da bitirdim. Beyazı bitirdikten sonra sıra yeşilde. Yeşilimi şimdi bağlayacağım beyazıma bu şekilde. Sonrasında devam edeceğim. Her sırada bir tane ilmek azaltarak yapacağım tabi. Evet, şöyle aldım. Arkadan da beyazımı çekeyim. Tamamdır. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Ve aynı şekilde şimdi bakın 5 tane trabzanım vardı. 3 trabzanım. 4 tane şu zincirde sayarsam 4 tane trabzanım oldu. Üstüne çıktığımda bir tane trabzan eksilteceğim ve burası 3 tane trabzan olacak aynı şekilde. Şöyle zincir de sayıyorum. Unutmayın arkadaşlar başlangıçtaki zincirimizi. 2, 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincirimi aynı şekilde çektim. Üzerine bir kere aldım. Tam zincirin bitiş noktası ve trabzanımın tepesine battım. Üçlü trabzanımı yaptım. 1 2 son üçüncüyü de üzerine iki defa aldım. Biliyorsunuz sonlarını hep öyle yapıyoruz. Şuradaki görüntüyü oluşturmak için. Üçüncünün iki defa üzerine aldım ve üçlü trabzan yaptım. Son kalan dördüncüyü bıraktım. Tekrar üstüne iki defa dolayıp şimdi şu A şeklindeki olan trabzanın kenarına batıyorum. Ve bunu da aynı şekilde 3 kere de çektim. En son kalan ilmeklerin üçünü birden aldım. Bağlantı yapmış oldum. Aynı şekilde burayı da 3 diyeceğim. Ve 9 zincir çekerek aynı bu şekildeki gibi 9 zincir çekerek devam edeceğim. Ben bu sırayı tamamlayacağım arkadaşlar. Beyazla tekrar döneceğim. Evet, ben yeşil yaptığım sırayı da bitirdim. Şimdi fuşya renkli, beyaz renkli ve yeşil renkli sıram oldu. Sonrasında şimdi beyaza döneceğim. Beyazla bir sıra daha yapacağım. Bu da şöyle alttaki yeşili de çekeyim ki sıkılaşmış olsun. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın 5, 4, 3 zincirle beraber ne yaptık? 2 olacak. O yüzden hemen üzerine iki defa doladım. Şuraya battım. Yani direkt şeye başlamış oldum. Son ilmeğime da son trabzanıma. Bu affedersiniz, burada 9 tane zincir çekeceğim için burada üstüne almamıza gerek yoktu. Ben birden karıştırdım. Şöyle yapayım. Üstüne almadan tekrar anlatayım orayı. Normal 3 trabzan yaptım. 9 zincir çekeceğim şimdi. 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Üzerine bir kere buraya geldim. Şuraya battım. Ve üçlü trabzanımı yaptım. Üzerine iki defa doladım tığımın. Üçlü trabzanımı yaptım. Üstünde iki tane kalmıştı, onu bıraktım. Tekrar üstüne doladım ve karşı tarafa geçtim.
Evet, kalan 3 tane ilmeği birden çektim. Bir tane de normal trabzan yapacağım şimdi. Bakın 5, 3, 5, 4, 3, 2. Evet, şimdi 9 zincir çekerek ben bu sırama devam edeceğim. Tekrar pembeye geçtiğim zaman size göstereceğim arkadaşlar. Evet, en son sıram pembeyi yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3 tane de zincirim olacak. 10, 11, 12 çektim. Buraya battık. 9 zincir çektim. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Evet, tamamen bitirdim. İpliğimizi de kopardım. Şimdi bunları nasıl birleştireceğim onu göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bu zincirleri bu şekilde zincir çeker gibi ya da saç örgüsü gibi diyebiliriz. Bu şekilde merkeze doğru ilerletiyorum. Evet, ben şimdi bunların hepsini tek tek yapacağım arkadaşlar. En sonunda da iğne iplikle bunu tamamen hepsinin içinden geçirip arkadan çekeceğim. Arkadaşlar artık sonuna geldik modelimizin. En son pembeyi yapmıştık. Sonrasında hepsini tek tek tığla birbirinin içinden geçerek merkeze doğru getirmiştik. Şimdi bu ilmeklerin içerisinden iğnemle geçeceğim ve sonrasında onları bağlayacağım. İsterseniz son ipinizin ucunu kırmadan tığınızla beraber de geçirebilirsiniz. Hiç şey sorun değil. Ben şöyle bir toplama yapacağım. Evet. Şöyle baktım. Tamamdır herhalde. Evet, şunu içeriden arkasına doğru geçireyim. Şunu da aynı şekilde.
Arkadaşlar, bu modeli yaptıktan sonra beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca abone olmadıysanız abone olun. Ve Instagram adresimi de biliyorsunuz. YouTube kanalımın el emeği alt tire bu şekilde, evet, yaptıktan sonra el emeği alt tire YouTube, evet, koparttık. İşte budur. Şöyle yapayım. Evet arkadaşlar. Bunları da içeri alabiliriz. Bunları birleştirerek isterseniz battaniye yapabilirsiniz, yatak örtüsü yapabilirsiniz. Yani bu size kalmış artık, fikirler o kadar çok ki. Evet, tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.